Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 17-23 Kasım haftası Başak Burcu'nun çay falını yapıyorum arkadaşlar. Birinci kanalım da var, Kahve Faslı. Oraya da farklı videolar paylaşıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Hatta reklamsız rahat rahat izleyin. Ayrıca arkadaşlar bireysel danışmanlık veriyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan benimle iletişim kurabilirsiniz. Evet, şimdi bir bakalım Başak Burcu. Bir bakalım, bir bakalım. Evet. Burada baktığımda aslında Başak Burcu kendi burada aslında ne bileyim bir mutlu hissediyor olabilirsiniz. Kalben kendinizi böyle karşınızdaki insanla böyle sevdiğiniz bir insanla iki gün, iki vakit ve iki ayın içinde kavuşmanız olabilir arkadaşlar. Size doğru gelecek bir kişi olabilir gibi gözüküyor. Evet, yine burada baktığımda kendinizi böyle hani ne kadar bulutlar böyle kuyu olsa da burada hayatınızda bir iki, bu yoldan mı gitsem, bu yoldan mı gitsem diyeceksiniz bir durum olabilir. Yani bir şey, bir konu hakkında veya aile içinde gelecek bir kişiliğinden dolayı veya alacağınız bir karardan dolayı bir burada karar verip bir seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Biraz buradaki daha zahmetsiz ama üstteki biraz daha zahmetli bir seçim olacak. Sizin için hangisini seçmek artık size kalacak. Zor mu seçeceksiniz artık, kolay mı seçeceksiniz? Burada bir kafanızın karışacağı gözüküyor arkadaşlar. Sanırım siz kalbinizi mi dinleyeceksiniz bu seçimi yaparken, zihninizi mi dinleyeceksiniz ya da mantığınızı mı diyelim burada. Artık bu size kalsın diyelim. Yani yukarıdaki seçtiğiniz yol biraz zahmetli. Kendinizi kaybolabilirsiniz. Özellikle zihninizi dinlerseniz kalbinizi seçtiğiniz yolda daha rahat ve daha çözümcü, zahmetsiz bir dönem, zor olmadan zahmetsiz bir seçim olacak. Evet, yine baktığında bir kişiyle burada bir yolda karşılaşmanız gözüküyor arkadaşlar. Bu karşılaşmanız böyle karşınızdaki insan bir şeyi elinden kaldırıyor, uzakta tutarak size bir şeyi gösteriyor. İşte efendim vermek istiyor olabilir, bir hediye olabilir ya da bir burada evet bunu gösteriyor. İşte hani sen bunu yaparsan veya sen şöyle olursan, sen böyle bir değişirsen bak bunu da ben sana vereceğim gibisinden hani bir çocuğa denilir gibi gibi bir durum olabilir arkadaşlar. Burada baktığımda evet bir güzel bir gelişmenin olacağını gösteriyor. Hayatınızda özellikle bu kafa karışıklığı veya hayatınızda sizin böyle çok fazla kafanız karışmış olabilir veya kendinize bir değişiklik yapmak isteyebilirsiniz.
Bir kitap okumak gibi, bir kursa gitmek gibi veya böyle ne bileyim farklı bir yeteneğinizi bu dönemde gösterebilir veya kullanabilirsiniz gibi bir durum gözüküyor arkadaşlar. Bir hastanız da var. Anneyle ilgili olabilir arkadaşlar. Böyle yatıyor. Siz başka şeylerle ilgileniyor olabilirsiniz. O kendisi orada. Yani o anlatabildim mi? Bu gündeminizde de olabilir. Bir anneyle ilgili bir gündeminizin de olacağını gösteriyor. Ha, sağlık sorunu, ailede bir insanın sağlık sorunu çıkacak ve ya da kendi ailenizde birinin sağlık sorunu olacak arkadaşlar. Yani burada bir zamanınız olmayacak. Bakın burada siz başka şeylerle ilgileniyorsunuz. O orada yatıyor gibi bir durumun olacağını gösteriyor. Evet. Diğer tarafa baktığımda ya diyorsun ben zaten hayatımda uğraşıyorum. Yani kendi uğraşlarım var, kendi zorluklarım var. Ben onları toparlamaya çalışıyorum, düzeltmeye çalışıyorum. Burada da biriyle bir anlaşma, bakın yakınlaşma, bir el sıkışma gibi böyle bir ortak bir işe karar verebilirsiniz. Ya da siz biriyle anlaşabilirsiniz ve o kişiyle işte ortaklaşa bir şeyi paylaşabilirsiniz gibi de gözüküyor. Ya da biriyle bir anlaşmaya gireceğiniz gözüküyor. Hayatınızda evet maddi konuda bir sıkıntınız var yok bilemem ama genellikle burada beklediğim hani böyle biraz daha umut ettiğiniz şeyleri aslında siz zaten bunları başarıyorsunuz. Bakın zekanızla bazı şeyleri, çok şeyleri başardığınız gözüküyor. Yani üstesinden geldiğiniz gözüküyor, çözdüğünüz gözüküyor gibi. Bunu bir zekanızla çözdüğünüz gözüküyor. Aslında burada bakın konuşuluyor ama hakkınızda kötü değil, daha olumlu konuşmaların olduğu gözüküyor diyebilirim. Yani size yakın, çok yakın insanlarınıza biraz daha dikkat etmekte fayda var. Yani burada çok fazla böyle böyle tepeden mi bakıyorlar, yukarı nasıl olacak diye mi bakıyorlar? Ya da işte efendim saklanarak, gizlenerek yani bir böyle merak ediyorlar ama bunu belki saklı gizli olarak yapıyor olabilirler. Biraz böyle yakın, size çok yakın olan insanlara azıcık biraz daha dikkatli olmanızda fayda var gibi gözüküyor. Evet, bir bakalım. Burada biraz içinizin kapalı olduğu gözüküyor arkadaşlar.
Evet, içiniz kapalı ama sallaya sallaya biraz açmışız herhalde mi artık, yoksa kendisi mi açıktı? Demek ki bu zamanla biraz açılacak, ferahlayacaksınız. İçiniz açılacak gibi gözüküyor. Evet, burada bakın yine bir göz ve böyle kaş göz gibi, yani bir gözünüzü iyi açmanız lazım. Ya gözünüz bu dönemde çok açık. Üçüncü gözünüz bir şeyleri algılıyor veya anlıyor olabilirsiniz. Buna bir bakın. Ondan sonra burada özellikle ya da burada böyle bir göz teması, birini sizi gözlüyor, izliyor, böyle başka şeye bakıyor ama gözü sizin üzerinizde olabilir. Sizi gözlüyor, izliyor olabilir arkadaşlar diyebilirim. Gözleniyorsunuz yani diyeyim. Artık ne niyetle bilemem tabii ki. Evet, mahkeme kartıyla geldi. Demek ki bir uyanışa geçeceksiniz. Sizin bir uyanış zamanınız gelmiş. Bir şeylere uyanacaksınız. Belki üçüncü gözünüz o yüzden çıktı. Ve bir uyanış yaşayıp bu uyanış belki de yeni bir başlangıca götürecek sizi. Sizi geriye çeken bazı şeyleri bırakacaksınız. Yeni bir başlangıca götürecek olabilir. Ya da bir böyle mahkeme gibi ya da işte efendim hukukla ilgili bir işinizin olacağını da burada gösteriyor arkadaşlar. Evet, bakalım iş hayatınızla ilgili kupa sekizlisi. İş hayatınızla ilgili mutsuz olduğunuzu, her şey aslında çok emek vermişsiniz oraya, çok böyle elinizden geleni yapmışsınız ama sizi bir mutsuz eden bir durum var ve oradan gitmek istiyorsunuz veya gidiyorsunuz, işinizden çıkıyor olabilirsiniz ya da işle ilgili konularla birileri gidiyor olabilir. Ondan sonra siz ne kadar böyle belki de bir şeyleri sundunuz ama karşıdaki insanı memnun edemediğiniz olabilir. Bu konuyla ilgili çok üzülüyorsunuz da, yani burada siz üzülüyor olabilirsiniz. Karşınızdaki insan da üzülmüş olabilir. Gitmesi gerekiyordur, gitmiş ama o da yani belki bu konuya üzülmüş. Ya da siz işinizden çıktınız ama daha sonra çok fazlasıyla üzüldüğünüz gözüküyor. Evet, size orada çok emek verdiğiniz için belki üzüldünüz. Yani işinizle ilgili ölüm bitmesi lazım. Yani bitmiş yani buradaki durum. Ne yaparsanız yapın artık bitmesi lazım. Bitmiş yani. Üzülseniz de belki gitmek zorunda kaldınız. Pek istemeyerek gittiniz ama iş hayatınızla ilgili ama gerçekten çok stres yaptınız, çok üzüldünüz ama ölüm kartıyla bitmiş diyor. Yani bu durum bitmesi lazım, bitiyor. Bakalım daha sonra ne çıkabilir karşınıza? Ay kartı biraz daha Sezgilerinizle hareket edin ve kendinizi korkutmayın bu dönemde. Kimseyle fazla sataşmayın. Ve özellikle şey düşmeyin, yani burada ters düşmeyin. Bakın yine ayrı kartınız geldi. Gerçekten buradaki durum iş hayatınızda birçoğunuzun bitmesi gerekiyor. Bitmiş yani. Kendi yolunuza geçmeniz lazım ve bu bir uyanışa geçirecek bu durum. Aslında belki de oradaki süreciniz bitmiş, o kadarmış. Aslında daha iyiye doğru gidiyorsunuz. Bunun farkına varın. Yani daha iyiye doğru sizi götürecek gibi gözüküyor. Peki aşk hayatınıza bir de bakalım arkadaşlar. Aşk hayatınızla ilgili Kılıç Beşlisi. Ya burada aşk hayatınızla ilgili ya bakın arkadaşlar, buradaki durum aslında bir de burada yani iş hayatınızda bir de kandırma var. Arkadaş iş çevirme bir haksızlığa uğrama var. Yani haksızlığa uğramışsınız. Paranız da burada çok fazla belki kaybetmişsiniz. Bunu da söyleyeyim. Aşk hayatınızda burada bir karşınızdaki kişiyle ters düşüyorsunuz. Yani bir aranızda gerçekten bir bencil olabilir karşınızdaki kişi. Kendini çok fazla düşünüyor, sizi düşünmüyor olabilir. Ve bu durumda birbirinize ters düşüyorsunuz gözüküyor. Ve karşıdaki kişi benim dediğim olur, ben bilirim veya işte kendini düşünüyor. Burada kılıcını çekmiş yani. Bencil bir insanla mücadele ettiğiniz gözüküyor. Kendini fazlasıyla düşünen ve bu durum gerçekten aranızda büyük bir savaş haline getirmiş. Ego savaşıyorsunuz. Yani burada egoları savaştırıyorsunuz ya da ben onu yeneyim, o ondan daha onu yenmek istiyorsun, o sizi yenmek istiyor. Aranızda savaş haline getirmişsiniz. Yani aşk yok burada. Kılıçlar çekilmiş yani bir soğuk bir enerji var. Anlatabildim mi? Hava enerjisi, bir soğuk bir enerji var burada aranızda. Evet, sonunda çok iyi bir kart geldi, çok şükür. Yani evet, belki çok mücadele ediyorsunuz artık hayatınızla, belki üzerinize gelen insanlarla veya kendinizle mücadele, her ne mücadele ediyorsanız sonunda burada kim ne ektiyse onu biçecek. Eğer kim emek veriyorsa, kim haklıysa o kişi ektiğini biçecek. Anlatabildim. Ya da burada tekrardan birbirinize emek verip veya ne bileyim olabilir, yok. Yıkım çıktı. Yani burada bir değişiklik yapmak zorundasınız. Bir değişiklik. Bir değişiklik yapmak zorundasınız. Hayatınızda belki de yer değişikliği olabilir, mekan değişikliği olabilir. Her neyse bir değişiklik, aniden çıkan bir değişiklik belki de düzeninizi tamamıyla eski düzeni bırakıp bu tartışma, bu kavgaları bırakıp daha böyle birbirinize değer vermek, önemsemek, belki de birbirinizi böyle değer verip önemsedikten sonra daha mutlu olacağınızı anlayabilirsiniz. Hayatınızda bir şeyler artık böyle gitmeyecek. Ya bu yolda tercih edip böyle savaşlar yaşayacaksınız birlikte ya da mutlu olmayı tercih edeceksiniz. Artık diyor ki yıkılan kuleyle böyle olmayacak diyor. Bunu bil diyor. Böyle olamaz, olmaması lazım. Bu ne yaparsanız yapın, bu tartışmalar, bu olaylar artık sizi bir yıkıma götürebilir. Ama bu yıkım, korkmayın, belki de sizin için hayırlı bir yıkım olabilir. Anlatabildim mi? Birbirinizi anlama yoluna gidebilirsiniz böylelikle. Ben oraya bir kart daha seçmek istiyorum. Bakın, aha ne çıktı? Çok güzel bir kart geldi. Kupa ikilisi. Evet, aslında bu yıkım sizin için hayırlı bir yıkım olacak arkadaşlar. Yani daha dengeleri bulacaksınız. Birbirinizle daha uyumlu olacaksınız hayatınızda. Ama zor olacak. Yani öyle kolay olmayacağını gösteriyor. Söyleyebilirim. Evet, sağlıkla ilgili bir bakalım arkadaşlar. Ermiş kartı, sağlığınız iyi arkadaşlar. Ya da yaşça olgun bir insan, yaşlı bir insan ailenizde varsa belki bununla biraz uğraşıyorsunuz. Özellikle hani yaşından dolayı belki de öyle bir olabilir. Bir bakalım bir tane daha kart seçeyim. Evet, yani bakın değnek sekizlisi güzel bir kartla devam etti. Sağlığınız gayet iyi dedi. Burada söyleyebilirim. Evet, burada birçoğunuz iş hayatıyla ilgili uğraşlar, çabalar vereceğini ve belki de birçoğunuz işini değiştireceğini gözüküyor. Aşk hayatınızda çok büyük bir mücadele vereceksiniz ama bazı hayatınızda değiştirmeniz gereken durumları fark edeceksiniz ve bu değişim belki de hanede çıkan bir olay, bir konu, bir durum size belki de daha güzel bir beraberliği, daha dengeli bir beraberliği getirecek arkadaşlar. Oo, bu kadar olamaz ya. Destenin altındaki kartta kılıç üçlüsü geldi. Bir kalp kırıklığı var. Ve çok yorgun hissediyorsunuz. Ve bir üzüntü var. Tabii ki burada işle olsun, aşkla olsun kolay olmayacak. Bir kalp kırıklığı, bir gözyaşı, bir üzüntü süreçte olabilirsiniz arkadaşlar. Anlatabildim mi? Zor bir süreç geçiriyor olabilirsiniz.
Yani burada ve bu durum sizi çok yormuş olabilir. Çok yorgun hissediyor olabilirsiniz. Yaşadıklarınız ağır gelmiş olabilir. Geçmişte yaşadıklarınız veya çok ağır gelmiş ve artık çok yorgunsunuz. Çok aşırı kalp kırıklığı yaşamışsınız. Kalbiniz çok kırık ve bir üzüntü yaşayabilirsiniz de gözüküyor. Anlatabildim mi? Evet. Evet. Bilmiyorum yani aşk hayatınızda bir şey çıkmadı ama üçüncü kart biraz ihaneti söyler ama buradaki kırgınlık, dargınlık, mücadele, çatışma bu da olabilir arkadaşlar. Ve burada daha sonra bir tercih yapmak zorunda bir kalabilir karşıdaki kişi. Ondan sonra ama ben yine de buradaki durumu şöyle düşünüyorum. Her ne yaşıyorsanız arkadaşlar bu dönemde gerçekten sizi üzecek, zorlayacak süreçlerden geçebilirsiniz. Aman dikkat. Bunu artık iyi yönde mi, kötü yönde mi kullanabileceksiniz veya fark edebileceksiniz. Artık o size kalmış. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.